Diğer şey kütüphane tarafı var.
Bir piyon öldü.
Yanan öldü.
Evet, bir tane öldü.
One friendly remaining.
İkisi de piyano kapısında.
Oo, iki bana bakıyorlar. Defuser düşürdün abi bu arada.
One op four remaining.
Sakin oyna, alırsın. Yok.
Hiç kamera yok. Hiç info yok.
Down to fifteen seconds.
Kurmaya gidecek, yavaştan yürü istersen. Sakin oyna, aldın.
Time expires in ten seconds. Mission critical. Bomb defuser activated.
Dışarı çıkmadan vur. Kaçtı galiba. Yok orada. Yakın. Yakın yakın yakın. Sola geçti.
Sol dip, sol dip, sol dip. Sağ dip.
Helal!
Claymore var. Claymore var. Claymore var.
Claymore. Helal be Murti be.
Çok iyi.
Located a bomb.
Girme girme girme, siktir et. A, şey de sıkıyor ha.
Orada öldü.
The defuser is no.
Nice one, nice one team.
Diyorum. Terastayım. Şöyle biter site'da. Bir site'da piyano bur piyanonun burada. Öldü bir daha.
One op four remaining.
Site'da lan sonucu. Helal.
Trade mi attım lan?
Four eliminated.
Kaç saniye sürdü lan?
Friendly mission successful.
Evet.
Oo. <laughs> Moto atladı, moto atladı.
Muhtemelen Hiç atladı, hiç atladı. Bir daha var.
Şey öldü.
Op four, last stop standing.
Blue olabilir sonuncusu.
Gözükmüyor burada ama. Yakın değil yani.
Friendly, last operator standing.
Nerede?
H H H. H.
fifteen seconds.
Atladı.
Atladı.
Time expires in ten seconds. Five seconds remaining.
Helal be.
Friendly's victorious. Hostiles eliminated.
Aff Affettirdi, affettirdi.
Çok iyi line up oldular orada ya.
Evet, pingim bin altı yüz ya.
Bilgisayar, bilgisayar, bilgisayar donuyor oğlum direkt.
Hep piano.
Ben girdim ki. İmkanı yok girmem. on saatte açılıyor oyun.
Games window.
Burada lan.
Op four last stop standing.
Right time.
Reinforce şey. What's your last?
Op four.
Tubara öldü.
Clash köprüde. Clash Skybridge. Ay Clash'ine.
Yeah, close to you, close, right here.
Op four last operator standing.
Sonuncu Clash.
Pencerenin dibinde gerizekalı ne yapıyorsun burada? elli can falan.
Aa.
Bak can aldı.
Evet, Thunder.
Workshop'a doğru gitti biri.
Thunderbird'den de can alıyor sürekli.
Üste gelmiş oğlum adam.
Atladım kare meydana.
Bizimki de şey atladı. İşten atladı work office içinden.
Op four last stop standing.
Sonuncusu site site site.
What's behind the bomb? Outside behind the bomb.
Orada şöyle orada.
Abi iyi vuramadım.
Still behind the bomb.
Down to one friendly.
Allah kendimi kör ettim lan.
Ya.
fifteen seconds.
Helal.
Oğlum kendimi kör ettim. Beynime tüküreyim ya. <laughs>
Successful.
Bu da can almaya mı çalıştın?
Evet. <laughs> Unuttum. <laughs>
One should be one H P. He was tagged a lot. One is window. Dog just quick pick it or something.
Elim terliyor ya. İğrenç.
One breach. One more breach, you saw him, you saw him. One more breach.
Op four last stop
Oy.
Nice.
standing. Op four
Nice, good job guys.
Mucho.
eliminated. Mission success.
Yok yok yukarıda yukarıda yukarıda.
Aşağıda mı?
Side'a girdi. Goyo.
Down to one friendly.
Oğlum nasıl öldünüz?
Bizimkilere bak.
Info var mı?
Yok.
Ne diyor lan, anlamadım. Ah.
Aa, nasıl ölmüyor lan?
Op four last stop standing.
Uf.
Op four eliminated.
Oy, nasıl aldım lan?
Bu en başta nasıl headshot gitmedi onu?
Op four last operator standing. Op four eliminated. Friendly mission successful. Op four last operator standing.
Side.
Yeah, yeah, they are inside. Yeah, planting, planting.
Mission critical. Bomb defuser activated. Defuser located. Protect the bombs. Disable the defuser.
Please behind the
Serveur, serveur, serveur.
Op four last stop standing.
The left.
Friendly operator remaining.
Good job.
Nice.
Claymore, Claymore.
Claymore, watch out. Well played.
Yep.
Thank you.
Bomb defusing device is disabled. Mission success.